Havaların soğumasıyla birlikte gribal enfeksiyon yüzünden hastanelere başvuranların sayısında belirli bir artış gözleniyor. Konya'da doktorlar son günlerde gündeme gelen H3N2 virüsüyle çok karşılaşmadıklarını ancak bu mevsimde benzer grip vakalarının yaşandığını söylediler.
Dönemlerde hem basında hem de gerek halk arasında H3 ve N2 virüsünün yaygın bir şekilde grip salgını oluşturduğu söyleniyor. Fakat bizim son dönemlerdeki yaptığımız araştırmalar, tahlil tetkikler sonucunda bu virüse çok fazla rastlamadık. Normal grip salgınının her yıl Ekim-Kasım gibi başlayıp Mart sonuna kadar süren mevsimsel griplerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Kış döneminde daha fazla grip salgını görüyoruz. Neden? Çünkü vücut direnci çok daha düşük, artı kapalı mekanlarda çok daha fazla bulunmaktayız. Kapalı mekanlarda fazla olunca da virüsün yayılma ihtimali daha artıyor. Bir kere grip ile nezleyi çok iyi ayırt etmek lazım. Gripte normal burun tıkanıklığı, burun akıntısı, hapşırma, burun kaşıntısı dışında nezleden farklı olarak ateş, kaslarda yorgunluk, genel bir halsizlik hadisesi de ilave oluyor. Dolayısıyla grip nezleye göre biraz daha sıkıntılı bir durum. Gripten korunmak için bir kere öncelikle grip olmamak lazım. Yani korunmamız lazım. Korunmak için de önlemlerimizi almamız lazım. Bol sıvı tüketmeliyiz her şeyden önce. Onun dışında bol C vitamini, portakal suyu, nar suyu gibi içeceklerden bol tüketmeliyiz. Onun dışında hapşırırken özellikle ellerimizden ziyade kolumuzla bu şekilde bir kapatma yapmamız lazım ağzımızla. Ellerimizi bol sabunlu suyla en az 30 saniye olacak şekilde bol bol yıkamamız gerekiyor. Onun dışında kapalı mekanlarda çok mümkün olduğunca bulunmamak gerekiyor kış aylarında. Havalandırmaya çok özen göstermesi gerekiyor. Eğer salgın, yani grip salgının başladığı bir süreç zarfındaysak mümkün olduğunca tokalaşmamak, işte sarılmamak, öpüşmemek gibi hadiselere dikkat etmemiz gerekiyor.